Herkese merhabalar, Filiz ben. Bugün size Herbalife Nutrition beslenme ürünlerinden Heartwell'i anlatacağım. Heartwell adı üstünde kalbi destekleyen bir ürün. Neden? İçeri, içeriğini birazdan anlatacağım. Çünkü içinde yulaf beta glukan var. Yulafın ve beta glukanın en önemli özelliği de kolesterol düşürücü olması ve biliyorsunuz kolesterol kalp sağlığımız için risk teşkil eden bir sağlık sorunu. Peki bakalım içerisinde ne var? bir buçuk gramında, bir ölçeğinde bir buçuk gram beta glukan var. Bir ölçeğinde üç gram lif var ki ihtiyacımız olan gün içerisinde gün iki üç defa içtiğimiz zaman büyük oranda lif ihtiyacımızı karşılıyor oluyor ve protein kaynağı, en güzel tarafı yapay tatlandırıcı içermiyor. Karış, kutuyu kullanmadan önce mutlaka karıştırın. Tatsız, kokusuz bir toz içecek, istediğiniz asit içermeyen sıvı bir içeceğin içine karıştırıp gün içerisinde tüketebilirsiniz. İçimi kolay ve zevkli. Afiyet olsun.